Beni Zuckerberg'in eşi Priscilla Chan aradı. Dedi ki, Cenk, I love your mizah, I want the aracı dedi. Yani esprilerini çok seviyorum ama aracı olmak istiyorum. Bu iş çok uzadı dedi. Beni Amerika'ya davet etti. Ben de atladım uçağa gittim. Sonra Miami'de bir kafede buluştuk. Zuckerberg, eşi ve ben uzun uzun sohbet ettik. Tabii birbirimizi yanlış anladığımızı söyledik falan filan. Sohbet çok güzeldi. Her şeyi tatlıya bağladık. Tam vedalaşmak üzereyken Zuckerberg bana dönüp dedi ki, sen dedi çok güzel bir adamsın dedi. Bundan sonra senin videoların dedi ben ön plana çıkartacağım dedi. Ben de dedim ki estağfurullah dedim, yani mister Zuckerberg dedim, yani o sizin sosyal medya inceliğiniz olur dedim. Acayip güldük falan. Sonra dedim ki ya Zuckerberg dedim, siz dedim daha öncesinde ben de dedim İngilizce konuşurdunuz. Ne ara böyle Türkçe konuşmaya başladınız dedim. Eee onu da sayende öğrenmeye başladım dedi. <laughs> Bayağı güldük ettik falan. Neyse sonra atladım ben uçağa, döndüm ülkeye. Artık çok mutluyum çünkü mahkemede davadan vazgeçti ve bir milyon euro ödemek zorunda değilim. Ama tabii bayağı masraf oldu. Yani e, Amerika'ya git gel uçak bin beş yüz dolar verdim. Bayağı bir para yani. Aman canım dedim sonra. Cana gelen mala gelsin ne olacak dedim. Ama şimdi düşündüm, gerçekten bayağı büyük bir para. Yani bin beş yüz dolar çarp otuzla ne yapalım? Kısmet böyleymiş. <laughs>